Malumunuz olduğu üzere 24 Kasım 2024'te 9. Olağan Kongremizi yapacağız. Kongremizin tekraren hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Konuşmamın son bölümünde muhterem büyüğümüz, Genel Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu'na bir teşekkürü kendime borç biliyorum. Rahmetli Erbakan hocamızın güzel bir tespiti vardı. Derdi ki, çay sohbetlerinde, edebiyat kürsülerinde kahramanlık yapmak kolaydır. Asıl marifet yük altında ve hizmet esnasında sağlam ve sadık kalabilmektir derdi. Bu tespitin en müşahhas örneklerinden biri şüphesiz Genel Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu'dur. En zor zamanlarda en zor görevleri üstlendi. En kritik süreçlerde bizlere öncülük etti, yol gösterdi. Tecrübe